ANTECH Sistem 03'te kalibrasyon. Nedo öncelikle kapatıyoruz su giriş çıkışını. Su giriş çıkışını kapattıktan sonra kalibrasyon sıvılarımız tabi olmalı. Kalibrasyon sıvılarımızı çıkarıyoruz. Öncelikle pH veya ORP ikisinden birine bakacağımız zaman hangisine bakacaksak onun set tuşuna uzun basıyoruz. Kalibrasyon yazısı çıkıyor ve 225'i istiyor. Probu yavaşça çıkarıyoruz. Güzelce suyunu alıyoruz. Referans sıvımızın içeriğini bozmasın diye. Sonrasında 225'e daldırıyoruz. Sabitlenene kadar bekliyoruz. Sabitlemeye yakın. Şu an evet, sabitledi gibi. 204'te sabitledi. 203. Evet, sabitledi. Kaydediyoruz. 475'i istiyor. Ekranda çıktı yazısı. Tekrar suyla yıkıyoruz. Suyla yıkadıktan sonra kurutuyoruz. Sıvımızın kapağını kapatıyoruz bozulmasın. 475'lik çözeltiyi alıyoruz. Kaldırıyoruz.
Yaklaşık %8, %9'luk bir sapmayla 436'da 437'de sabitledi. Sabitledikten sonra tikliyoruz. Tamamdır, bu işlem ORP'de tamam. Probe'u sağ salim tekrar mevcut yerine takıyoruz. Kapatıyoruz. İyice sıkıyoruz. Tekrar sıvımızın kapağı kapalı. Sonrasında hemen ORP'den pH'e geçiyoruz. pH için de sete uzun basıyoruz. İlk önce 4'ü istiyor. 4'ü probunu söküyoruz. Yine referans sıvımıza daldıracağımız zaman kuruluyoruz. pH 4'ü açıyoruz. Kalibrasyon sıvısına daldırıyoruz. Yaklaşık %10 fazlası olacak şekilde okuyor. Bu da diğerinden farklı olarak fazla olacak şekilde okuyor. 4.40'larda, 4.45'lerde sabitledi. Daha hareket etmiyor. Okeyliyorum. pH 7 istiyor. Tabi tekrar yıkıyorum probun ucunu suda. pH'ı yıkadıktan sonra pH 7'ye daldırıyorum.
Sabitledi 7.55'te. Okeyliyorum. Göründüğü gibi doğru okuyor. Sonrasında probları tekrar takıyorum. Dönüş hattını açmayı unutmuyorum. Dönüş hattının vanalarını açıyorum. Herhangi bir kaçak yok. Sonrasında finalde buradaki numune hattından, tahliye hattından su numunesi alıp cihazın ekranıyla ölçtüğümüz değerleri karşılaştırıyoruz. İşlem tamamlanıyor.